Alo, buyurun. Kahramanmaraş'tan hoş geldiniz efendim.
Ee, sağ olun, iyi yayınlar diliyorum. Hocama benim bir sorum olacaktı da.
Tabii buyurun, hocam dinliyor.
Buyurun.
Ee, hocam e, ben e, Elbistan'da yaşıyorum. Elbistan'dayım.
Evet.
Ee, babam gitmiş beni savcılığa vermiş. Beni gece geliyor dövüyor, hakaret ediyor. Bana küfür, küfür, evet babam.
Babanız mı?
Bana küfür ediyor diye.
Siz kaç yaşındasınız?
Aslında öyle bir şey yok. A- aslında öyle bir şey yoktur. Ee, bunu soracaktım hocama. Bunun cevabını alabilir miyim?
Ay çok merak ettim. Siz kaç yaşındasınız?
Ee, ben elli üç yaşındayım.
elli üç yaşındasınız. Babanız kaç yaşında?
Babam da yetmiş sekiz yaşında.
Ya bu yetmiş sekiz yaşındaki babanız sizi geliyor dövüyor, öyle mi?
Yok yok.
Hayır hayır beni değil.
Karakola şikayet ediyor.
Ha, karakola şikayet ediyor.
Beni dövüyor diye.
Evet beni şikayet ediyor, gidiyor karakola.
Ha, beni dövüyor.
Beni gece geliyor döve, Parkinson hastası babam. Beni geliyor dövüyor. Ee, bana hakaret ediyor, bana küfür ediyor diye gitmiş savcılığa gittim, ifade verdim ben. Ama babaya insanların eli kalkmaz, siz de bilirsiniz hocam beni. Elhamdülillah Müslüman yaşıyoruz. Bunun cevabını istiyorum hocam.
E niye şikayet ediyor? Bir şey var, adamın rahatsızlığı var. Durup dururken gitmez.
Hocam bir buçuk ikide ben öğrenci servisi yapıyorum. Gidip de bir buçuk ikide babamı mı dövüyorum ben?
Yok bir bu onu demedim. Dövüyorsun demedim. Babanla aranda bir şey var ki senden.
Hayır. Hayır hocam. Hayır, kesinlikle hiçbir şey yok.
Niye şikayet? Peki Alzheimer mı? Aklı yerinde değil mi?
Aklı yerinde değil hocam. Evet, Alzheimer hastası, kendi Parkinson hastası.
Ona zaten itibar etmezler. Sen de ona hasta gibi muamele edeceksin. Bundan alınmayacaksın. Ee, hakime de çıksa hakim zaten diyecek bu adam düşüncesi yerinde değil. Ne dediğini bilmiyor. Ee, hastaya kızılmaz. Ona hasta muamelesi yapacaksın. He he diyeceksin. Tamam babacığım diyeceksin. Öyle idare edeceksin. Allah yardımcın olsun. Tabii ki kötü kötü bir şey.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum size.
Kötü bir şey yani bir evladını beni dövüyor diye şikayet etmesi. Bu da yalan, iftiraya girer yani.
Evet, başka sorunuz var mıydı efendim?
Hayır.
Yok, sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ ol.
İyi yayınlar.
Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun. Alo.
Alo.
Alo, Manisa'dan bir izleyicimiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ee, hocam bir sorum olacaktı hocaya.
Evet, dinliyoruz.
Tabii.
Ee, ben e, yıllardır kayınpederime bakıyorum. Ee, kayınpederim bana olmadık hareketleri oluyordu. Ee, normalde hak helallik istiyor da ben vermiyorum. Bana günah yazılıyor mu acaba?
Ya adam gene iyi niyetli helallik istiyor. Çok mu eziyet etti?
Evet. Ama e, başka şekilde hareketleri yuvam yıkılıyordu neredeyse. E, ama ben evet buna buna rağmen ben yine e, baktım.
İftira etti. Ha.
Çünkü iki, iki engellimiz vardı. Görümcemle e, kaynım. Onlara baktım. Kaynanama baktım. Kaynanamı çok seviyordum. Yani o yüzden Gibi döndüm.
Kaç yaşı Kaç yaşında?
Evet.
Kayınpederiniz kaç yaşında?
Hocam ben şu an yirmi yıllık evliyim. O ilk geldiğim yıllarda dört beş yıllarda başladı hocam. Çok kötü kötü hareketleri oldu. Hatta şimdi de bakıyorum da yani benden hak helallik istiyor. Kendi hareketlerinin yaptıklarının farkında zaten. Aa, şu an yetmiş ile seksen arası yaşında hocam. Evet.
Ya bu çok tabii anlat, bazı şeyleri de anlatamadın herhalde. Çok çirkin bir olay.
Evet.
Ee, Allah şerrinden muhafaza eylesin. Onunla araya mesafe koymalısın. O adama hizmet etmen gerekmez.
Evet. Evet.
Yanında olman gerekmez. E, eşin de bunların e, biraz farkındaysa seni zorlamasın.
Evet hocam. Eşim çok farkında hocam.
Ha.
Hmm, İşte gelinleri de var, oğulları da var, bakmıyor.
Tamam.
Ee, bana bana kaldığı için mecburen ben bakıyorum. Yani ondan dolayı benden hak helallik istiyor. Acaba ben vermiyorum.
Verme. Ne? Niye vereceksin? Yaptığı, yaptığı edepsizliğin cezasını çeksin.
Evet, bana, bana günah yazılıyor mu diye çok korkuyorum.
Edepsizliğin cezasını çeksin. Kötü, kötülere affetmek, iyilere zulmetmek olur.
Evet hocam, gerçekten çok evet gerçekten çok mahcup bir durumda düştüm. Zaten iki engelliye de baktım. Benim kaynım benden büyük erkek doğdu hocam. Ee, ben onun kişisel bakımlarına, annesi de vardı, abisi de vardı. Kişisel bakımlarına da ben e, ilgileniyordum.
Anladım.
Evet, bana dediler ki günah yazılıyor sana dedi, kişisel bakımlarına baktığım için. O da günah yazılıyor mu hocam? Bu kafamda çok soru işareti olarak duruyor.
Hasta, hasta, hasta başka bakacak yoksa hasta bakıcı yerine biz bakabiliriz. Niye olmasın? Hastaya bakacağız. Baş, başka bakacak.
Evet, mecbur baktım hocam. Bir de bu vardı yani. Teşekkür ederim hocam.
Evet, hasta bakıcılığı yapabiliriz. Rab, Rabbim yardımcın olsun kardeşim.
Evet hocam.
Allah şerlerden, kötülüklerden,
Sağ ol.
Evet.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
hainlerden korusun.
Var mıydı başka sorunuz efendim?
Sağ olun. Teşekkür ederim hocam. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı günler diliyoruz size.
Sağ olun.
Ya
Sağ olun.
Görüşürüz.
Rab-
böyle böyle konularda biraz kendini insan uzaklaştırmalı. Ya baktın pislik geliyor üzerine, uzaklaşacaksın orada. Mesela eşi de. Ya bu baban hayırsız bir adam. Ee, sağa solu belli olmayan bir tip. Burada aynı yerde oturma, evine alma. Götür, gitsin başkası bakıyorsa baksın ya da sen git. Kendin ilgilen. Yani hanımını ona niye mecbur ediyorsun bakmaya?
Bir de hocam e, özel bakımını niye eşi yapıyor? Yani kendin yap, oğlu olarak kendin yap.
Evet.
Niye eşine yaptırıyorsun?
Evet. Bu ya- yanlış.
Bu biraz da şey e, kolaycılığa kaçmış hocam yani.
Evet.
Oğlunun yapması lazım.
Tabii tabii o, o oğlu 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 da burada günahkar.
Allah kolaylık versin.
Yani o da e, evi yönetemiyor. Öyle anlaşılıyor.
E, evet yani kadının sırtına e, binmişler hepsi ailece demek ki. Evet, şimdi bir izleyicimiz daha var. Onu da ağırlayalım. Alo, hoş geldiniz efendim. İzmir'den.
Merhabalar, hoş bulduk.
Buyurun.
Ee, e, hocamızı ve sizi e, severek izliyoruz. Ee, hocamıza bir sorum olacaktı.
Allah razı olsun.
Şimdi benim, e, ben kirada oturuyorum. Ee, başka e, başka bir yerde de bir evim var. Ee, E, e, oradan aldığım şey kira, e, e, kirayı şimdiki oturduğum eve veriyorum.
Tamam.
E, yani şey üstüne e, koyup bir yani şey kiramı veriyorum. E, acaba buna zekat geçer mi hocam? Hani e, zekat ne kadar vermeliyim?
Hmm. E, zekat şimdi şöyle. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi altmışta zekat kimlere vereceğimiz beyan edilmiş. E, hadislerde, sünnette de zengin olmak gerekiyor. Zekatı zenginler verir. Zenginliğin ölçüsü de evi, arabası, kendi e, çalıştırdığı aletleri, edevatları, kitapları vesaire gibi bunların dışında kendisini bir yıl geçindirecek bir birikim oluyorsa elinde harcadığı değil, harcadım gitti.
Evet.
Ondan hariç işte seksen gram altın ya da bir yıl bizi geçindirecek bir paramız bir kenarda durabiliyorsa borçları çıktıktan sonra biz buna zengin diyoruz. Ama sen kiradan alıyorsun, gidiyor zaten. Elde bir şey kalmamış. Bunun zekatı olmaz.
Tamam.
Elde kalmayan, bir yıl birikmeyen ve bir kenarda durmayan bir paranız yoksa ya da değerli bir malınız yoksa ondan dolayı siz zengin sayılmazsınız. Siz ancak kıt kanaat geçiniyorsunuz. Bundan dolayı zekat gerekmiyor kardeşim. Ama sadaka, bugünkü konumuz sadaka. Azdan da verilir, çoktan da verilir. Her şeyden sadaka verebiliriz.
Verebiliriz. Herhalde hattan da düştü. Hayırlı günler diliyoruz. İzmir'e selamlar. Sosyal medyadan bir izleyicimiz sormuş hocam.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.